Şeytan Allah'a sığınırım. Oysa biz öncekiler içinde nice peygamberler gönderdik diyor Cenab-ı Allah. Nice Mehdiler, nice Allah'ın dinini bildiren elçiler gönderdik. Onlara bir peygamber gelmeyi versin, onlara bir Mehdi gelmeyi versin, mutlaka onunla alay ederlerdi. Yani onu engellemeye çalışırlardı, mutlaka durdurmaya çalışırlardı. Hiçbir zaman için düz kabul olmamış peygamberlerde. Mehdilerde de böyle. Yani mutlaka direnme, mutlaka olay çıkartma var. Allah bunu bir sünnet olarak, Allah'ın sünneti olarak göstertiyor. Biz de kuvvet bakımından onlardan daha üstün olanları yıkıma uğrattık. Öncekilerin örneği geçti. Öncekilerin örneğinde olduğu gibi onlar da diyor bütün peygamberler geldiğinde, Mehdiler geldiğinde direndiler, durdurmaya çalıştılar. Kuvvet bakımından üstün olmalarına rağmen diyor Allah, sayıca, imkanca üstün olmalarına rağmen onları ben Allah yerle bir ettim diyor. Andolsun onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olursan tartışmasız onları üstün ve güçlü aziz olan bilen Allah yarattı diyecekler. Yani sorduğunda tam Müslüman gibi konuşuyorlar baksana. Andolsun onlara bak gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan tartışmasız onları üstün ve güçlü aziz olan bilen Allah yarattı diyecekler. Ki o yeri sizin için bir beşik kıldı. Yeri sizin için bir mehdi kıldı diyor Allah. Beşik mehdidir Arapça karşılığı. Yeri sizin için bir mehdi kıldı ve doğru yolu bulursunuz diye onda size bir takım yollar var etti. Doğru yolu bulmanız için. Ebced'i 2016 ayet ikinci kısım 2046 ve 2022 tarihlerini veriyor.
Maşallah.
İnşallah. Ki o belli bir miktar ile gökten su indirdi. Onunla ölü bir memleketi dirilttik. Bak o belli bir miktar gökten su indirdi de onunla ölü bir memleketi dirilttik. Ve her yana yeniden hayat yaydık. Siz de böyle kabirlerinizden dirilip çıkartılacaksınız. Bir rivayette de bu ayetin Mehdiyete baktığını, yani gökten inen yağmur gibi Mehdiyet'in bereketinin, güzelliğinin ölü kalpleri dirilteceğine dair işaret olduğunu ayetin söylüyor. Ki o bütün çiftleri yarattı. 12. ayet, bak o da 2. 2, 2, 2, 2. Çok şifreli bir ayet. Ve sizin için gemilerden ve hayvanlardan bineceğiniz şeyleri var etti.
Buna rağmen kendi kullarından ona bir parça kılıp yakıştırdılar. Kendi kullarından ona bir parça kılıp yakıştırdılar. Cenab-ı Allah'a mesela oğul ilave ediyor. Allah ve oğlu. Bir parça daha ilave ediyor. Veya kendi yaptığı putunu ilave ediyor. Allah var ama benim putum da var diyor. Doğrusu insan açıkça bir nankördür diyor. Yani yapısından nankörlüğe yatkınlık vardır diyor Allah. Yoksa o yarattıklarından kızları kendi edindi de erkekleri size mi ayırdı? Oysa onlardan biri o Rahman olan Allah için verdiği örnek ile kız çocuğunun doğumuyla müjdelendiği zaman yüzü simsiyah kesilmiş olarak kahrından yutkunur. Kız çocuğu olduğunda adamların ağırına gidiyor. Kur'an'da Cenab-ı Allah onu telin ediyor. Bu ahlaksızlıktır diyor Cenab-ı Allah. Yani kız çocuğu olduğunda ondan rahatsız olmak, onun varlığından rahatsız olmak. Yani mesela illaki erkek olsun istiyor. Kız çocuğu olduğunda üzülüyorlar. Halbuki Allah onu hayırla yaratıyor. Kız, erkek hepsi mümin, Müslüman aynıdır. Allah onun bir küfür ahlakı olduğunu vurguluyor.